Selamun aleyküm. Yine bir N F. Hitamesi, imamesi, özel sülün imamı. Hareli, patin izleri üzerinde olan Osmanlı benzetme yapılmış. Rengi sarı, değişik tatlı bir sarı, bir sıkma kehribar. Ürünüm biraz iridir. Tam koleksiyonluk bir malzeme. İri boy sevip günlük çekime kullanacak olanlar için de ideal bir tesbihtir. Çekimi yağ gibi, kalem, harika ötesi bir işçiliğe sahip, imzalı, sikkeli. Böyle bir sıkma kehribar. Böyle bir sıkma kehribar. Ürünümüz piyasa malı değildir. Kesinlikle mağazalara çok yüksek fiyatlar çekilen mağazalarda bir tesbihtir.